Mozaik Yayınlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pozitif tam sayıların tam sayı çarpanlarını işleyeceğiz. Çarpan mantığını, bölen ve çarpım mantığını iyi kavrarsanız eğer bu konuda herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı ve soru kaçıracağınızı düşünmüyorum. Haydi gelin başlayalım.
Mozaik dünyasını keşfetmeye hazır mısın? Hadi başlayalım.
Ne diyor? Çarpan aynı zamanda bir neymiş? Bölenmiş. Bana demiş ki sekiz ile üçü çarptığımda yirmi dört elde ediyorsam eğer yirmi dördü sekize böldüğümde de üç elde ederim. Yani aslında bize şunu söylüyor. Ben yirmi dördü hangi iki sayıyla oluşturuyorum? E yirmi dört dediğimiz şey sekiz çarpı üç değil mi? iki çarpı on iki ya da dört çarpı altıyı da elde edebiliriz. Yani aslında burada onu oluşturduğumuz sayılara bakıyoruz. Şimdi yirmi dördü oluşturan bu çarpanlar aynı zamanda onun neymiş? Böleni. Neden? Bakın yirmi dördü üçe böldüğümde de aslında sekiz elde edeceğim. Bu durumda şunu görüyor muyuz? Çarpım dediğim şey aynı zamanda sayıyı oluşturduğu için onun neyi? Böleni. Yani çarpan demek aslında aynı zamanda o sayının böleni demek. E bakıyorum. yirmi dört sayısının tüm pozitif tam sayı bölenleri veya yirmi dört sayısının pozitif çarpanlarını yazalım dediğinde siz eğer sayının çarpanlarını biliyorsanız aynı zamanda sayının nelerini biliyorsunuz? Bölenlerini biliyorsunuz. Size tavsiyem mesela soruda gösterdiği gibi bir ile yirmi dördü çarptığımda yirmi dört. iki ile on ikiyi çarptığımda yirmi dört. Bakın üç ile sekizi çarptım gene yirmi dört. dört ile altıyı çarptım yine yirmi dört elde ediyorum. Şimdi bu şekilde sıralamayı, yani bütün çarpanları ya da bütün bölenleri bulup, bulup küçükten büyüğe doğru sıralayabilirsiniz. Ama bunu bulurken benim size göstermek istediğim yöntem şu. yirmi dördü yazdık. Çarpanları oluşturacağım değerleri okla göstereceğim. Şimdi en küçük bölenim ya da çarpanım ne? bir. E o zaman derim ki bir ile başlarım. bir ile neyi çarparsam yirmi dört olur? yirmi dördü. Sonra geldim. yirmi dörde bölünen diğer sayı ya da yirmi dördün çarpanlarından diğeri ne? iki. Bu arada çarpmanın kurallarını, yani biz bazı sayıların çarpılma ve bölünme kurallarını biliyorduk. Mesela ikiye bölünebilme kuralımız neydi? Sayının çift olmasıydı. Bakıyorum yirmi dört çift bir sayı. O zaman diyorum ki kesinlikle yirmi dördün bölenidir iki diyorum. Bakıyorum iki ile neyi çarparsam on ikiyi çarparsam yirmi dört elde edebilirim. Sonra geliyorum birden sonra iki. ikiden sonra neye geleceğim çarpan olarak? üçü sorgulayacağım. Peki yirmi dört üçe bölünür mü? Tabii ki bölünür. üçe bölünme kuralımız neydi? Sayının rakamları toplamı üçün katı olmalıydı. dört ile ikiyi topladım ne geldi? altı. O zaman diyorum ki yirmi dört kesinlikle üçün bir böleni. O zaman aynı zamanda çarpanıdır. yirmi dört üç ile sekizin çarpımından oluşur ve dört ile altının çarpımı. Peki biz bu çarpanların bittiğini nereden anlayacağız? dörtten sonra saymaya devam et. dörtten sonra ne gelecek? beş. Peki beş son sayısı, son rakamı sıfır ya da beş olabilmeli ki bir sayının beşe tam bölünebilsin. Ama benim sayımın son rakamı ne? dört. O zaman diyorum ki yirmi dört beşin bir katı değil. O zaman devam ediyorum. beşten sonra hangi sayıyı sorgulayacağım? beş olmadığı için dördün altına beş yazmadım. Sonra ne yazacağım? altı. E, altı ile neyin çarpımıydı yirmi dört? dört. Bakın şuraya. dört çarpı altı ile altı çarpı dört aynı şey değil mi? Yani siz bu durumda başa dönmüş oldunuz mu? dört kere altı, altı kere dört. Aynı şeyi tekrar yazıyorsanız, yani artık çarpanlarda tekrara dönüyorsanız sizin çarpanınız bitmiş demektir. Geldim dörtten sonra beş, beşten sonra altı ama altı ile dört zaten yukarıda yazılı. Bu durumda diyorum ki yirmi dördün pozitif çarpanları bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört olmak üzere kaç taneymiş? iki, dört, altı, sekiz taneymiş. Yaptığımız şeyi anladık değil mi? yirmi dördü açtık iki koldan. Dedik ki çarpanları neler olabilir? bire yirmi dört, ikiye on iki, üçe sekiz, dörde altı. Aşağı indim altıya dört, tekrara vardığım anda dedim ki yirmi dördün pozitif böleni artık bitti. Daha fazla bölenim yok. O zaman yukarıda elimde olan veriler benim yirmi dört sayısının pozitif bölenleri ya da çarpanları diyeceğim. Bakın ne yapmış sonrasında? Bizim burada yazdığımız, ok çekip alt alta yazdığımız bu sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayıp bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, yirmi dört şeklinde sıraladıktan sonra baştan sona alıp çarptığında ne elde etmiş? yirmi dört. Bak bir çarpı yirmi dört bizim yaptığımız gibi. iki çarpı on iki. üç çarpı ok gitmiş nereye? sekize. dört çarpı altı. Gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Pozitif bölenlerini bulduktan sonra küçükten büyüğe doğru sıralamış ama burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta ne? Baştan ve sondan çarpılan sayılar birer birer yan yana geldiğinde mesela bir ile yirmi dört, iki ile on iki gibi tek tek karşılıklı olan bu sayıların çarpımı neyi vermek zorunda? Pozitif bölenlerine ayırdığımız ana sayı yani yirmi dördü. Gelin bakalım etkinliğimize. Aşağıda verilen sayıların tüm pozitif çarpanlarını daire içine yazınız demiş. Yazalım. Şimdi elimde bir on sekiz sayısı var. on sekizin pozitif çarpanlarını bulmam lazım. Ben size ne söyledim? Şuradan ok çekin iki tane. Neler var yazalım. En küçük neyle başlayacağız? En küçük zaten pozitif bölenim ne? bir. bire ne? on sekiz. Sonra ne? iki. E bakıyorum on sekiz ikiye bölünür, çift bir sayı. Ne gelecek? dokuz. Sonra ne gelecek? Yan tarafa yazalım bakın. üç. üç ile neyin çarpımı on sekiz? altının. dört olur mu? dört on sekizin böleni olamaz. Çünkü dört ile hiçbir sayıyı çarptığımda on sekiz elde edemem. beşi sorguluyorum. Son basamağı sıfır ya da beş olmadığı için sayı beşe de bölünmez. Gene neye geldim bakın? altıya. E, altıya üç. Tekrara sardım. O zaman diyorum ki on sekiz sayısının pozitif bölenleri bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz. Sayıları dairelerin içine küçükten büyüğe doğru yazıyorum. bir, iki, üç, altı, dokuz, on sekiz. Bakın kontrol edersek eğer. bir ile on sekizi çarptım. Ne geldi? on sekiz. iki ile dokuzu çarptım. on sekiz. üç ile altıyı çarptım. on sekiz geldi. Sağladım mı yapmam gereken kuralı? Küçükten büyüğe doğru yazdığınız anda bütün çarpanlar zaten karşılıklı olarak birbirlerine denk gelecekler. Peki ben aynı şeyi otuz için de yaparsam. Bakalım otuza. otuzu da yine pozitif bölenlerine yani çarpanlarına ayıralım. bire otuz. iki bölünür, sayım çift. ikiye ne gelecek? on beş. Peki üçe bölersem eğer on. Sığmadı, yan tarafa geçiyorum. dört var mı? Yok. beş var mı? Kesinlikle sayımın son rakamı sıfır. beşe altı olacak. E beş ile altı zaten peş peşe. beşten sonra sorgulayacağım sayı ne? altı. E altı yere gelecek beş. E o zaman tekrara sardım. Pozitif bölenleri bitmiş bu durumda otuzun. Size yazıyorum küçükten büyüğe. bir, iki, üç, beş, altı, on, on beş ve otuz. Eğer siz de bakın burada gözlemlerseniz yine bütün sayıların karşılıklı çarpımlarının otuz geldiğini göreceksiniz. Evet, etkinliğimizdeki kalan üç soruyu ödev olarak bırakıyorum arkadaşlar. Muhakkak çözün. Biz de gelelim bu arada etkinlik ikiye. Etkinlik iki bizden ne istiyor? Aşağıda verilen sayılara pozitif tam sayıları çarparak ulaşabileceğiniz tüm çarpma işlemlerini yazınız diyor. Yani aslında bizden ne istiyor? Çarpanlarını ayırın diyor. yirmiyi çarpanlarına ayıralım. Bakın en küçük bölen ne? bir. bir ile kaçı çarpacağım? yirmi. Sonra ne? ikiye geçtim. iki ile kaçı çarpacağım? on. üç olur mu? Olmaz. Çünkü yirmi üçe tam bölünmez. Rakamların toplamı da üçün katı değil. Ne gelecek üçten sonra? dört. dört olur mu? Kesinlikle olur. dört ile beş. Zaten kutu sayısını da sınırlı vermiş. Burada kontrol yapmanıza gerek yok. Yani başka pozitif böleni var mı diye bakmanıza gerek yok. Ama eğer başka pozitif böleni var mı yok mu burada kafanız karışırsa dörtten sonra beş ile dört gene gelecek ve tekrarla sardığı için diyeceğiz ki başka bir pozitif böleni yok. Yani yirmi sayısının kaç tane çarpanı varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çarpanı var ve bunlar bir ile yirmiyi çarptığımda iki ile onu, dört ile beşi çarptığımda yirmi sayısını elde edebiliyormuşum. E aynı şeyi yirmi sekiz için de yapalım. Haydi gelin. bire yirmi sekiz her zaman yazıyoruz bir ile çarpılacağını. birin de aynı zamanda bütün sayıların böleni olduğunu unutmayın. Devam ediyorum. bire yirmi sekiz, ikiye ne gelecek? on dört. Sonra üçe bölünmez. sekiz ile ikiyi topladım. Rakamlar on geldi, üçün katı değil.
dört bölünür mü? Evet. dört kere kaç? yedi. Evet, yirmi sekizin pozitif çarpanları nelermiş? bir, iki, dört, yedi, on dört ve yirmi sekiz ve bu sayıları ikişerli gruplar yapıp doğru gruplandırdığımızda bir ile yirmi sekizi, iki ile on dördü, dört ile yediyi çarptığımda ne elde ediyorum? yirmi sekiz sayısını elde ediyorum. O zaman elli dört, otuz beş, yetmiş iki ve yüz elli sayılarını size ödev bırakıyorum. Biz gelin diğer etkinliğimize geçelim. Şimdi bana ne demiş? Aşağıda bazı sayıların tüm pozitif tam sayı çarpanları küçükten büyüğe doğru sıralı bir şekilde yazılacaktır. Çarpanları verilen sayıyı ve verilmeyen çarpanları yazınız diyor. Yani bana diyor ki ben burada bir sayıyı, mesela mavide ilk sorumuza bakacağız. Burada ben bir sayıyı çarpanlarına ayırdım. Bana hangi sayıyı çarpanlarına ayırdığımı söyle. Aynı zamanda eksik olan, bu sayıyı oluşturan eksik çarpanları da yazmamı istiyor. Şimdi biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Karşılıklı sayıların denk geldiğinde çarpımlarının bana ana sayıyı vermesi gerektiğini biliyorum. E şimdi bakıyorum kimler denk gelecek? Bak geldi üç ile on dört denk geldi. O zaman diyorum ki üç ile on dördün çarpımı bana ana sayıyı vermek zorunda. Karşılıklı birer birer aldığım oklarımı çektim. Ne geliyor peki ben on dört ile üçü çarparsam eğer? kırk iki. Şimdi ana sayıyı bulduk mu? Ana sayı kırk iki. Ana sayıyı bulduktan sonra geri kalan çarpanları bulmamız çok daha kolay. Bir kere şöyle düşünün bakın. bir ile üç arasında ne olabilir pozitif tam sayı? Sadece iki var. Yani diyorum ki burası kesinlikle zaten iki olmalı. Devam edelim. birin karşısında kim olmalı? kırk iki olmalı ki çarptığımda bir çarpı kırk ikiden kırk iki gelsin. Peki ikinin karşısında ne olmalı? yirmi bir olmalı. üçün karşısını zaten vermiş soru bana. Geriye ne kalıyor? altı kere yedi kırk iki kalıyor. Mantığı anladık mı? Bana zaten sayıları küçükten büyüğe doğru sıralamak zorunda. Kaldı ki etkinliğimizin başında da bu bilgiyi veriyor. Çarpanları küçükten büyüğe doğru sıraladığını söylüyor. Ama eksik bilgiler vermiş. Biz neyi biliyoruz? Sayıların, çarpımların baştan sona karşılıklı çarpımlarının ana sayıyı vermek zorunda olduğunu bu bilgiyle kırk ikiyi bulduk ve kırk ikinin diğer çarpanlarını da bu yolla bulmuş olduk. Peki gelin bir alttakine bakalım. Alttakinde ne yapacağız? Aynı şey, hiçbir şey değişmiyor. Bakın bir ile boşluğu çarpmış. Devam ediyorum. Bir boşlukla altıyı çarpmış. E, üç ile de bir boşluğu çarpmış. E hocam burada herhangi bir karşılıklı bir sayı yok. Ne yapacağız? Ne yapacağız biliyor musunuz? Dikkat edin, bir ile yine üç arasını boş bırakmış. Biz yukarıda ne yaptık? bir ile üç arası boşsa muhakkak iki gelmek zorunda. Çünkü bir ile üç arasında başka bir tam sayı yok. Yazdım şuraya iki diye. Bak bakalım ikinin karşısında artık ne var? altı var. iki ile altıyı çarptım. Ana sayım neymiş? on iki. Geri kalanını artık doldurabilirim. bir ile neyi çarpacağız? on ikiyi. üç ile de dördü çarpıp on iki elde edeceğiz. Bize boşlukları vermese bile stratejik olarak içinde hangi sayının olduğunu gösteriyordur. Şimdi gelelim bir tane daha çözmek istiyorum. Şu altıncı soruya bakalım.
Altıncı soruda ne yapmış? Gelin yine karşılıklı bir şekilde sayıları dizelim çarpanlarını. ikinin karşısında boşluk var. Bir kere şunun bir olduğunu biliyoruz. En başta bir ile başlayacak. Geldik ikinin karşısı boş, birin karşısı boş, on altının karşısı boş. E bir de sekiz var tek başına, görüyor musunuz? Bu size şunu der. Eğer çarpanlarınız tek sayıysa, yani çarpan adediniz tek sayıysa, bakın burada kaç çarpan var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çarpan var. Yani yedi ne? Tek sayı. Çarpan adediniz ya da bölen hiç fark etmez. Bölen adediniz eğer tek sayıysa o zaman bu bir tam karedir. Ne demek istiyorum? Bakın birin karşısında bir kutu var. ikinin karşısında kutu var. on altının karşısında kutu var ama kimin karşısında yok? sekizin. O zaman diyorum ki bu sayı sekizin karesi olmak zorunda. sekiz kere sekiz olduğu için sekizi sadece bir defa yazıyor. Yani sekize eşleyeceği diğer sekizi yazmıyor. Çünkü o çarpan sadece bir tane. sekiz kere sekiz dediğimde çarpan çeşidi olarak sadece elimde sekiz çarpanı var. O yüzden diyorum ki eğer çarpan adedim tekse bilin ki bu bir tam karedir. Geldik sekiz ile sekizi çarptık altmış dört. Gerisini hallederiz. bir ile neyi çarpmam gerekiyor? altmış dördü. iki ile neyi çarpmam gerekiyor? otuz ikiyi. Geldim on altı ile neyi çarpmam gerekiyor? dördü çarpmam gerekiyor dedik. Güzel. Etkinliğimizde kalan soruları ne yapıyoruz? Çözüyoruz. Ödev olarak muhakkak kendiniz kontrol ediyorsunuz. Lütfen bunları çözün. Etkinlik dördü de size ödev veriyorum. Etkinlik dördü de çözüyoruz. Geldik alıştırma sorularına. Şimdi alıştırma sorusu ne istiyor? Gelin okuyalım. Aşağıda santimetre kare cinsinden verilen alanlara sahip, kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan kaç farklı dikdörtgen çizilebileceğini bulunuz demiş bana. Şimdi burada ne yapmam gerekiyor? Santimetre kare cinsinden bir dikdörtgen oluşturmam gerekiyor. E peki ben bu dikdörtgeni oluşturabilmek için dikdörtgen hakkında ne biliyorum? Uzun kenarla kısa kenarın birbirinden farklı sayılar olması gerektiğini biliyorum. Çünkü bu bir ne? Dikdörtgen. Bunun bir kısa kenarı var, bir de uzun kenarı var. Peki ben uzun kenar ve kısa kenar elde edeceksem eğer ve bir alan oluşturacaksam dikdörtgende neyi biliyorum? Şuraya kısa ke- uzun kenar diyelim. Şuraya da kısa kenar diyelim. Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı değil mi alan? Alan eşittir kısa kenar çarpı uzun kenar. Şimdi bana birinci soruya bakarsak on sekiz vermiş. Yani biz ne diyeceğiz? Elimde bir dikdörtgenim olacak ve bunun alanı kaç olmalıymış? on sekiz olmalıymış. E tamam, neyle neyi çarparsam on sekiz olur diye bakmayacak mıyım? Çünkü zaten alan bulmak için uzun kenar ve kısa kenarı, yani iki sayıyı çarpmaya ihtiyacım var. Yani aslında soru bana ne diyor? on sekizin çarpanları neler? Haydi gelin on sekizin çarpanlarını bulalım. Şimdi bire on sekiz yapabilirim. Burada ne mantık var ama şunu unutmayın. Şimdi bire on sekiz dediğimde ne olmuş oluyor? Uzun kenar on sekiz santimetre oluyor. Kısa kenar bir santimetre oluyor. Alan ne gelecek? on sekiz çarpı birden on sekiz santimetre kare. E aynı mantıkla gidersem ikiye dokuz, uzun kenarım dokuz, kısa kenarım ne olabilir? iki olabilir. Başka neyim var? üçe altım vardı. Bu durumda ben kaç tane alanı on sekiz santimetre kare olan kaç tane dikdörtgen çizebilirim? Bakın dikdörtgenim bire pardon on sekize bir olabilir dedik. Ya da kenarları farklı renkle yazacağım. Ne olabilir dedik? ikiye dokuz olabilir. Ya da gelin şöyle yeşille yazalım. üçe altı olabilir. Aynı renkte yazdığım kenarlar yeni dikdörtgeni oluşturan kenarlar. O şekilde düşünün. üç tane dikdörtgen çizmedim de dedim ki üç farklı dikdörtgenim olabilir. Uzun kenar on sekize bir ya da dokuza iki ya da altıya üç olacak şekilde üç farklı dikdörtgen çizebiliriz. Peki bu mantıkla gelirsek gelin yirmi altıya da bakalım. yirmi altı alanına sahip dikdörtgenimin uzun kenar ve kısa kenarlarının neler olabileceğine bakıyorum. E bu ne? bire yirmi altı fix. Onu zaten yazıyoruz. Sonra ne gelecek? ikiye on üç. Başka çarpan olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. Neden bu kadar eminim? Çünkü on üç sayısı zaten asal bir sayı. on üç sayısını iki ile çarptığımda sadece yirmi altı elde edebiliyorum. on üçte ikiyi çarptım ne geldi? yirmi altı. Gelin bakalım üçe bölünür mü yirmi altı? Rakamları toplamı? Hayır. üçün katı değil. dörde bölünür mü? Hayır. yirmi altı dördün de bir katı değil. beşe bölünmez. Son basamağı sıfır ya da beş değil. altıya bölünmez. altıya bölünme kuralı neydi? Hem ikiye hem de üçe bölünebilmesi gerekiyordu. Ama benim sayım üçe bölünmüyor. Sadece ikiye bölünüyor. yediye yedinin bir katı değil. Bakıyorum yirmi altı sekizin de bir katı değil. dokuzun da bir katı değil. Baktık on ya da on birin de bir katı değil. on ikiye geldim. Hala kat bulamıyorum. Ne geldik? on üç. on üçe iki. E bakın yukarıya başa sardık. Bu şekilde de kontrol edebilirsiniz ama eğer gördüğünüz ikiye on üç ayırdıktan sonra başka bir çarpanı olmadığını gördüyseniz de bırakabilirsiniz. Ama göremediğiniz an muhakkak lütfen tek tek sayıları kontrol edin çarpan olup olamayacağına dair. Başa sardığınız, tekrara girdiğiniz anda bilin ki artık başka bir çarpanı yok. E baktım dikdörtgenim ne olabilir? Kısa kenarı bir, uzun kenarı yirmi altı santim olabilir. Alanı ne gelir? yirmi altı santimetre kare. Kısa kenarım iki, uzun kenarım on üç olabilir. E bunun da alanı yirmi altı santimetre kare gelebilir. Bunun dışında başka bir alanı yirmi altı santimetre kare gelen bir dikdörtgen oluşturamam. Kaç taneymiş? iki taneymiş. Tamam, otuz altıya bakalım bir de. otuz altıda nelerim var? Bir kere bire otuz altı. Sonra ikiye on sekiz, üçe on iki, dörde dokuz. Bir de neyim var? Şöyle yazayım, altıya altı. Şimdi bu bir tam kare olduğu için bakın altı kere altıdan sonrasına bakmama gerek yok. Çünkü buradan sonra zaten altı, yedi, sekiz, dokuz diye bakın dokuza dört geleceğim. Ama zaten burada altı kere altı aynı sayıyı iki kere çarptığınızda bu elimdeki otuz altı sayısını elde ediyorsam zaten başka bir pozitif çarpan yok demektir. Kalmışız burada, bitti. Şimdi bakıyorum.
Dikdörtgen oluşturuyorum. Lütfen buna dikkat edin. Kısa kenarım bir, uzun kenarım otuz altı. Böyle bir dikdörtgen oluşturabilirim. Devam ediyorum. Kısa kenarım iki, uzun kenarım on sekiz. Bu da olur. Kısa kenarım üç, uzun kenarım on iki. Kesinlikle olur. Kısa kenar dört, uzun kenar dokuz olur. Peki dikdörtgen oluşturuyorsam hem kısa kenar hem uzun kenar altı olabilir mi? Olamaz. Neden? Çünkü bu bir kare. Yani benim eğer iki kenarım da birbirine eşitse bu kare olduğunu gösterir. Çünkü karenin dört kenarı da birbirine eşitti. E, dikdörtgenin uzun kenarı da kısa kenarı da altı ise ne demek? Bu adam aslında bir kare demek. Ama benden ne istiyor? Dikdörtgen olmasını istiyor. O zaman diyorum ki altıya altıyı alamam. Ama onun dışındaki bütün çarpanları alabilirim dikdörtgen olacağı için. Bakıyoruz bir, iki, üç, dört tane elde edebiliyormuşum. Kalan sayılar ödeviniz arkadaşlar. Bakalım diğer verilen alanlardan kaç farklı dikdörtgen çıkartılabiliyor? Muhakkak çözüyorsunuz. Geldik uygulamamıza. Bir bütün sayıların bölenidir diyor. Neden? E çünkü bir zaten çarpmanın ve bölmenin neyi? Etkisiz elemanı. Yani etkisiz elemansa biri sayının kendisiyle çarparsınız, kendisini elde edersiniz. Hangi sayıyla ilgileniyorsanız o sayıyı bire böldüğünüzde sayının yine kendisini elde edersiniz. Bu durumda ben ne diyorum? Bir bütün sayıların bölenidir. Bunu her zaman biliyoruz. Peki bir sayının en büyük böleni kaç? Kendisi. Neden? Çünkü bir ile sayının kendisini çarpabilmeliyim ki sayıyı elde edebileyim. Bu durumda bir sayının en büyük böleni daima ne olacak? Kendisi olacak. Peki asal sayıların iki adet pozitif böleni vardır diyor. Evet, neden? Asal sayıların kendisiyle birden başka bir çarpımı yok. Bunu asal sayılarda da zaten göreceğiz ama şu şekilde de düşünebilirsiniz. Elimde bir asal sayı olsun yedi. yedi sadece neyle neyin çarpımıdır? bir ve yedi. E bir zaten bütün sayıların çarpanı. E bir ile de sayının kendisini çarpabilmeliyim ki sayıyı elde edebileyim. Bakın sadece iki çarpanı var. Burada aslında bundan bahsediyor. Ve bu kural bütün asal sayılar için de geçerli. Peki asal sayıların karelerinin üç adet böleni vardır diyor. Burada ne demek istiyor? Yine bir asal sayı düşünebilirsiniz. Asal sayının neyini istiyor? Benden karesini istiyor. En küçük asal sayım iki. Gelin ikinin karesine bakalım. ikinin karesi ne? dört. Çarpanlarını ayırın. Bakın bire dört. Bir de ne? ikiye iki. E şimdi ikiye iki iki defa almayacağım tabii ki. iki sadece tek bir çarpan adedi olarak gelecek. bir, dört ve iki benim dört sayımın çarpanlarıymış. Yani bir asal sayının karesinin kaç tane böleni olabilir ya da çarpanı? üç adet. Bunu beş için, yedi için ya da üç için denediğinizde de yine aynı sonuç gelecek. Kendi içinizde de deneyin lütfen. Gözlemleyin. Bu tarz şeyleri ezberlemekten ziyade gözlemleyip mantığını kavradığınızda kafanız karıştı ya da bir soruda takıldınız, hemen bir kenarda çözüp yapabilirsiniz. Bu yüzden olabildiğince her şeyin örneğini göstermek ve her şeyi örneklerle anlamlandırmanızı istiyorum. Bu durumda Şu mantıkla düşünürsek bir sayının ne dedik yukarıda mesela en büyük böleni kendisidir dedik ya. Sayının en büyük böleni kendisi ise mantıken düşünelim, bu sayının en küçük böleni kaç olacak? bir. Her sayının en küçük böleni ya da her sayının en küçük çarpanı ne? Kesinlikle birdir. Peki gelelim bu mantıkla A şıkkına. Aşağıda en büyük ve en küçük pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı verilen sayıların çarpan sayılarını yazın diyor bana. Şimdi size demiş ki soru, en büyük ve en küçük pozitif tam sayı bölenlerini topladım ben diyor. Şimdi yirmi üçe bakalım. Bu yirmi üç aslında ne? Elimdeki ana sayının en küçük böleni ile en büyük böleninin toplamı. E ben neyi biliyorum? Bütün sayıların en küçük çarpanı ya da en küçük böleni kaçtı? bir. E o zaman diyorum ki en küçük bölenin ne olduğunu biliyorum. En küçük bölen bir. E ana sayıdan biri çıkartırsam eğer, yirmi üçten biri çıkartırsam yirmi iki bulurum. E bu yirmi iki de sayının aslında en büyük böleni değil mi? Evet. O zaman ne diyorum? Aslında benden yirmi ikiyi çarpanlarına ayırmamı istiyor. Gelin sayımız neymiş aslında? yirmi iki. E peki ben yirmi iki sayısına bakarsam bire yirmi iki. Bakın en küçük böleni bir, en büyük böleni yirmi iki. Toplarsak yirmi üç gelir. Başka elimde ne var? ikiye on bir. Başka da bir şey olmaz. O zaman bu sayıların çarpanları kaçmış yirmi iki sayısının? dört. Aşağıda da ne demiş? Bölenlerinden bazıları küçükten büyüğe doğru sıralanmış olan tam sayıları bulunuz diyor. İlkine birlikte bakalım. Bana üç kutu vermiş. E kutuların en küçüğü yani en başı kaç olmalı zaten? Kesinlikle bir. birin karşısı ne? Boş. E yedi tek başına. Ben size ne dedim? Çarpan adedi tekse, çarpan sayısı tekse bu adam bir tam kare olmak zorunda dedim. yedinin karşısında bir şey yoksa o zaman bu sayı neyin karesi? yedinin karesi olmak zorunda. Benim bu durumda bu boşluğumu da dolduracak olan sayı ne? kırk dokuz. bir ile kırk dokuzu çarptım, kırk dokuz geldi. yedi ile yediyi çarptım, kırk dokuz geldi. Sayım neymiş aslında? kırk dokuzmuş. Güzel. Gelin. Bakın yan tarafta da bunun açıklamasını yapmış. Bir tam sayının pozitif bölen sayısı tek sayıda ise bu sayı mutlaka bir sayının kare şeklinde yazımıdır diye. Bakın burada da bire kırk dört, ikiye yirmi iki, dörde on bir. Bütün hepsinin çarpanı var değil mi? bir ile kırk dördü çarpıyorum, iki ile yirmi iki, dört ile on biri. Yani burada kaç tane var? altı tane bölen var. Aşağıya bakın on altıya. bire on altı, ikiye sekiz, dört tek başına. Neden? Çünkü dört ile dördün çarpanı on altıdır. Yani bu durumda ne diyorum? Eğer bölen adedim tekse Kesinlikle bu sayı bir tam karedir. Eğer bölen sayım daima çiftse ikili ikili çarptığımda yine sonucumu bulacağım demektir. Bu durumda mükemmel sayının tanımına bakalım. Kendisi hariç pozitif bölenlerinin toplamına eşit olan sayıya mükemmel sayı denir diyor. Yani sayının kendisi çarpanlarıma dahil olmayacak. Onun dışında sayıyı oluşturan diğer çarpanların toplamı ne olmalı? Sayının kendisini vermeli. Gelin bir tane örnek üzerinden bakalım. dört için dördün çarpanları neler? bir ile dört, bir de iki ile iki. Yani bir, iki ve dört. Ne diyor? Sayının kendisi olmayacak. O zaman ne yapıyorum? dördü eliyorum. Diğer çarpanlarım ne? bir ve iki. bir ve ikiyi topladığımda ne gelecek? üç gelecek. Sayının kendisini elde edemedim. dört bulmam gerekiyordu. Eğer dört bulsaydım bu sayı mükemmel bir sayı olacaktı. Ama dört bulamadım. Ne buldum? üç buldum. Demek ki bu birinci şık mükemmel bir sayı değilmiş. Diğer şıkları sizin incelemenizi istiyorum. Onlar ödev, mükemmel sayı mı değil mi? Kontrol ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videodaki konumuz bu kadardı. Pozitif tam sayıların tam sayı çarpımlarını işledik. Lütfen ödevleri çözmeyi unutmayın. Anlamadığınız bir yer olursa videoyu tekrar açın. Birlikte çözdüğümüz soruları da bakmadan bir önce kendiniz çözün. Yorumlarda görüşelim. Ne yaptınız, ne yapamadınız merak ediyorum. Hoşça kalın.